Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Fonksiyonlarda on bir testi bitirdik. on bir test bitince artık fonksiyonların ösym tarzı soruların çözümlerine geçelim. Yani şurada da söylemiş. Bu bölümde sorular sınavlarda çıkan sorular panelinde hazırlanmıştır diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bismillah diyelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Şöyle az yukarı alalım. İşlem gerekebilir belki. Buranın da dikkatin dağılmaması için klasik engelimizi çekelim. Bismillah deyip başlayalım. Fx ve gx fonksiyonları parçalı fonksiyon olarak verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Tek tek gidelim. X değeri eksi sonsuzla sıfır arasında olduğuna, yani negatif olduğu durumda f artı gx fonksiyonu sabittir. Şunu şöyle yazabiliyor muyuz? Fx artı gx. Yani bu fonksiyonlar aynı anda bir davranış sergiliyor. Bu davranış sabit bir fonksiyon ortaya çıkarıyor diyor. E, sıfır ile sonsuz arasında ne yazarsam yazayım, bak sıfırdan küçük halde. Sonucu ne olacak? Eksi birmiş f'in. Ne yazarsam yazayım. Gx'e bakıyorum, sıfırdan küçükken sonucu eksi bir. Ne yazarsam yazayım şu x değerleri yerine değişmeyecek. Bu toplamın sonucu eksi ikidir ve sabittir. Ve doğrudur. Yani bir doğru, bir olmalı, bir olmalı şıkları baştan, en baştan yolladım. X bir ile sonsuz aralığında iken f artı gx fonksiyonu artandır. Şimdi bunu nasıl yazabiliyorduk? Fx artı gx. Fx birden büyük değerler için sıfırdan büyük olan kısma dahildir bu. Nedir? X eksi bir. <clears throat> Şurayı silelim. Evet, tamam. Gx birden büyük değerler için, yani bir küçüktür x, x büyüktür birden anlamına gelir. Ne olacak? Sıfırdır. Değil mi? Artı sıfır. Ne olur? X eksi bir. Şu bilgiyi hemen hatırlatalım. Bir e, doğru ax artı b, şöyle yapalım. Mx artı n formatında bir doğru var ya, o x'in katsayısı artan veya azalan olduğunu belirtir bu fonksiyonun. Bu x'in katsayısı artıysa bu doğru, yani bu fonksiyon doğru fonksiyon artan, eksi ise azalandır. Bakıyorum x'in katsayısı bir. Yani şöyle x eksi bir y eşittir x eksi bir doğrusundan anlatalım. X yerine sıfır ver, y'si eksi bir. Y yerine sıfır ver, x bir çıkar. Doğru budur. Sağa yatık olduğunda artandır. Burada sağa yatık olduğu için artan olduğu net şekilde görülüyor arkadaşlar. Geliyoruz üçüncüsü ne? Ee, tamam. sıfır ile bir arasında fx artı gx fonksiyonu azalandır. Yine böyle yazılabilir. Fx artı gx sıfır ile bir arasında. Ee, fx'e bakalım. sıfır ile bir arası burada ekstra özel bir durum yok. sıfırdan büyük olan yere denk gelir. X eksi bir'miş. Tamam. Gx sıfır ile bir aralığı bak belli. X artı bir. Cırt cırt ne olacak? iki x. X'in katsayısı pozitif olduğu için bu ne olacak? Artan bir fonksiyon olacak ama azalan demiş. Bu yanlıştır onun için. Hangileri doğru? bir ve iki. Denizli diyoruz arkadaşlar.
iki. <clears throat> Şöyle biraz daha hani yaklaşmak iyi olur. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere f fonksiyonu veriliyor. Bu f fonksiyonu birebir olduğuna göre hangileri doğru olabilir? Olabilir yani, bakın kesinlikle illa doğrudur diye sormuyor bana. Peki birebir fonksiyon nedir? Her x değeri için x bir, x iki, x üç nokta nokta bunların karşılığındaki değerler de y değerleri farklı olması gerekiyor. Bu şurada fonksiyonun şu, şu halini gördükten sonra şöyle bir yorum yaparım ben. Ben şöyle çizimimi yapayım. Allah'ım bu nasıl çizim? Tamam. Şöyle yapalım. Heh, daha mantıklı. Şimdi bu hangi fonksiyonu bana hatırlatır? Sabit fonksiyonu. Neden sabit fonksiyonu hatırlatır? Yazdığım, bak şuraya çok dikkat edin. Yazdığım her x'in değeri sabit fonksiyonda ne olacak arkadaşlar? Aynı olur. Bunu yazıyorum aynı. Bunu yazıyorum aynı. E birebir mi? Değil. O zaman bu fonksiyon birebirse sabit olmayacak. Birebir olduğuna göre nedir? Sabit değil. Peki ax artı b, şöyle şurada kenarda gösterelim. Y eşittir. Ee, ax artı b bölü cx artı d fonksiyonunun sabit fonksiyon olup olmadığını ben nereden anlıyordum? X'lerin katsayılarına oranla, sabitleri oranla bu oran eşitse sabittir. E ben sabit olmayanı arıyorum. Farklı olacak o zaman, eşit değildir. X'lerin katsayıları a bölü bir a farklıdır. Sabitlerin oranı bir bölü b. İçler dışlardan a çarpı b birden farklı olacak. Benim şu andaki ilk bilgim bu. Bak a çarpı b birden farklı diyor. E burada bire eşit diyor. O zaman bu yanlış. bir olmayacak. Doğru olamaz o. bir ne oldu? Bütün şıkları yolladım. A çarpı B sıfır. Bak olabilir ifadesinden dolayı ben bir tane bile olabilen durum bulursam diyeceğim ki A olabilir. A çarpı B sıfır olabilir mi? Olabilir. biri sıfır olur. biri bir olur. Ya da bu bir bu sıfır olabilir. Tamam mı? Dikkat et. ikiye sıfır ne yazarsan yaz. Yaz dediğin yere mesela şunu deneyelim. A yerine sıfır yazarım. B yerine bir yazarım. sıfır çarpı x sıfır. bir daha ekle bir bölü x artı bir. Yazdığın her x değeri için farklı bir y değeri bulabileceğin için birebir olur. Bu olur. Aynısı burada da geçer. A bir B sıfır olabilir. Ya da farklı değerler verebilirsin. Yazarım. Ama A çarpı B birden farklı olacak. Buna dikkat edin. Ee, A yerine şurayı silerek yapalım. Kafamız karışmasın çünkü. A yerine bir, B yerine sıfır yazalım. bir yazarsam x artı bir bölü x. E, sıfır olacak. E bu da zaten her, her x değeri için farklı y değeri vereceği için bire bir olur. iki ve üç benim doğru cevabımdır. O zaman Denizli diyebiliyorum. Mutlak değerle ilgili bilgi bilmeyi gerektiriyor arkadaşlar bu biraz. Şuradan kurtulalım arkadaşlar isterseniz.
Evet, şöyle yapalım. Az bir aşağı alarak herhalde yukarıdaki alanı da kullanabilirim ben. Şimdi bu fonksiyonun fog x fonksiyonunun eşittir dörde, fog x eşittir dört denkleminin çözüm kümesi için hangisi doğru? Bak şimdi. Fog x ne demektir? Gx'i fx'in içinde x gördüğün yere yaz. Fx'in içinde x gördüğüm yere, yani şunun yerine x eksi dört yazacağım. Eksi a'nın mutlağı. Fog x şurada yazalım, bir daha uzatmayalım. Mutlağın içinde x eksi dört eksi a'dır. Tamam mı? Bu dörde eşittir. Şimdi şu içeriye dikkat edelim. Şu dıştaki mutlağın içinden bahsediyorum şu an arkadaşlar. Dikkatini toplayalım. Bunun sonucu dört ise şu içerisi, yani içeriden kastım şu ya dört olacak ya da e, şurası eksi, aha, eksi dört olacak. Neden? Mutlağı dört olması için. Peki devam edelim. Şunu karşıya atalım. Mutlak x eksi dört eşittir a artı dört veya bunu da karşıya atalım. Mutlak x eksi, şurayı yanlış yazmışım, düzeltelim. X eksi a değil, x eksi dört. Bunu karşıya atarsam a eksi dört. Şimdi bakın deneyeceğim, yorumlayacağım kısımlar şunlar. Buradan sonraki kısma biraz daha dikkat edelim. A dörtten büyükse dört elemanlıdır. A dörtten büyükse bura pozitif oluyor. Mutlak atıyorum sonucu sallıyorum. A dörtten büyük beş verirsem dokuz olacak. Bundan içerisi ya eksi dokuz olur ya dokuz, iki değer gelir değil mi? Buradan da A dörtten büyükse bura pozitif olur, iki değer gelir. Toplam dört elemanlı olur. Yani bu dedikleri doğru. İlk şık öncülümüz doğru. Tamam, çok güzel. Şurayı da kaldıralım. Şurayı tarayalım. Devam. A tam dört ise dört ise bura ne olacak? Yine pozitif. iki değer buradan gelecek. Mutlak değerin sonucu sıfır değil de pozitif bir sayı olduğunda iki değer gelir. A dört ise bunun sonucu sıfırdır. Neyin son, mutlağı sıfırdır? sıfırın. X'in tek değeri var dört. Bir değer de buradan gelir. Toplam üç elemanlıdır. Yani bu doğru. Peki bunları da yolladık şimdi. İkide bir yanlışlıkla bunu da kaldırıyorum. Bunu hallederiz. A dörtten küçükse bak buna dikkat et. Daima diyor. Şu aklına gelecek öğrencinin. dörtten küçükse üç. üç koyarım yedi. Pozitif olduğu için iki çözüm gelir. dörtten küçükse bura negatif olur. Çözüm gelmez. iki tane doğrudur. Hayır, bu yanlış. Neden yanlış? Daima diyor. Kıllık arayacağım ben. A dörtten küçükse eksi on da olabilir. Bunun sonucu o zaman negatif olur. Mutlak sonucu negatif olamayacağı için buradan çözüm kümesi gelmez. Boş küme buradan bir şey gelmez. Bura hayli hayli negatif olur. Buradan da gelmez. Bak daima doğru olmayabiliyormuş yani. O zaman ne diyeceğiz? bir ve iki, üç deniz. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. dörde gelelim. İlk önce şunu kaldıralım. Sonra şu yanı kullanabiliriz orayı. Böyle hafif bir açma operasyonu yapalım.
Tamam. Şimdi şurayı da çektik. Benim alanım açılmış oluyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bana diyor ki fx ve gx fonksiyonları var. Peki bunların farkının farkının oluşturduğu bir fonksiyon var. Heh, bunun alabileceği değerler toplamı. Biz mutlak değerli fonksiyonlarda şu dikkati dağıtmasın arkadaşlar. Heh. Bu nedir? Şunu şöyle yazabilirim. Fx eksi gx diye yazabilir miyim? Yazarım. Fx mutlak x artı bir eksi gx yani mutlak içinde x eksi on bir. Mutlak değer konusunda buna çok değinmiştik. Böyle ifadenin alabileceği değerleri soruyorsa bu fonksiyon <coughs> özür dilerim. Bunların bir birleşiminden olsun h birleşiminden hx fonksiyonu olsun, tamam mı? Bu hx fonksiyonu alabileceği değerleri bulabilmek için biz ne yapıyorduk? Şu iç kısım var ya, işin üstünü yeşille taramayalım. Köklerini buluyoruz. Sıfır yapan değerleri buluyoruz biz burada. Sıfır yapan değerleri bulmak bizim için en akılcı yol. Tek yol hatta. Eksi bir, on bir. Şimdi tablo oluşturuyorum bak. İki tane kökü var. Çizdim. Şimdi yorumlayalım. Eksi bir, on bir. Eksi birden küçük değerler için eksi birden küçük değerler için şuraya koyarsan ne olacak? Negatif oluyor içerisi değil mi? Eksi iki, eksi üç oluyor değerler. Buranın içi negatifse ne olur? Eksiyle çıkar. Eksiyle çarpılır. Bak on bir, pardon, eksi birden küçük değerler için buraya koyarsan bura negatif oluyor. Eksiyle çarpılıp çıkacak diyor. Önünde eksi var. O zaman onda da çarpıldı. Bu aynı oldu. Bu bunu götürdü. Eksi on iki. Yani eksi on birden küçük ne yazarsan yaz sonucudan y değeri tek geliyor. Eksi on iki. on birden büyük değerler için burada pozitif oluyor. Burada pozitifse aynen çıkar. Pozitifse aynen çıkacak ama önünde eksi var. Eksini bir daha çarpalım bir defa. Gider. Burada da ne yazarsam yazayım on birden büyük değerler için tek y değeri gelir iki. Yani bu fonksiyon alabileceği iki tane değer var. Peki. Peki buradan küçük, buradan büyük değil de tam onların arasında olsa ne olur? Mesela bir ya da sıfır dene. Hiç fark etmeyecek. Bunun için şuna dikkat edelim. Allah, orayı kaldırdık. Evet, bir alalım orayı. Şimdi bu aralıktan dikkat edelim, orayı kaldırdık yanlışlıkla arkadaşlar. Şimdi sırf bu aralıkta ne var? sıfır, bir, iki nokta nokta ona kadar değerler var. Biri dene, hiç fark etmeyecek. bir yaz. Yazarsan buranın içi pozitif oluyor. Bura negatif oluyor. Pozitif oluyorsa aynen çıkar. Negatif oluyorsa eksiyle çarpılacak ama önünde de eksi var. Artı yani aynı aynene döndü. Yani iki x eksi on buranın değeri. sıfır yazacaksın, bir tane y değeri çıkacak. Bak buranın formülü bu ya. bir yazacaksın bir tane. Nokta nokta on yazacaksın. Farklı bir y değeri çıkacak. Kaç tane var? on tane deme sakın bak. on. Bir de burada on bir tane y değeri var. Birer tane de buralardan bulmuştuk. Toplam on üç tane bu fonksiyonun alabileceği sonuç değeri var arkadaşlar. Bu da.
Evet. Güzel. Şimdi gelelim bu sorumuza. Şöyle <clears throat> kenara alalım. Engellemiştik üstünü, kafamız karışmasın diye alalım ondan. A, B gerçel sayı olmak üzere ve mutlak A mutlak B'den farklı olmak üzere f fonksiyonu böyle verilmiş. Hangileri daima doğru? F bir. Bak dikkat et, yukarı A artı B, A artı B olursa bir olacak. Yani x yerine bir yaz. Bak uyanık ol. İçeriği bir yapmak istiyorum ya. A artı B, A artı B bölümü bir olacak. Tamam mı? X yerine bir yazdım. İçerisi zaten bir oluyor. bir yazarsam B eksi A. F bir bir eksi A mıdır? Doğru. F eksi bir içinde biraz uyanık olursam biri diğerinin tersi şeklinde dizilir. X gördüğüm her yere eksi bir. Peki göremedim mi? İçeriye eksi bir yapan nedir x değeri? Eksi bir eşitleyip bulabilirsin. X yerine eksi bir yazdım mı ne oluyor? F eksi bir oluyor. X yerine eksi bir yaz istersen görürsün. Eksi A artı B eksi B artı A. Bir diğerinin eksiyle çarpılmış hali olduğu için eksi bir olur. Peki yani x yerine eksi bir yazarsam eksi B eksi A eşit. Bu da doğru. F B bölü A. A artı B'ye eşit midir? Şimdi zaten biraz bize kıllık çıkaran budur. İçeriği ne B bölü A yapar bilmiyorum. O zaman B bölü A'yı eşitleyerek içeriği B bölü A yapan değeri bulur. İçler dışlardan A kare x artı A B A B pardon B kare x artı A B. A B'ler gider gitti zaten. X'leri sadeleştir. Ne oldu? A kare eşittir B kare. İki tarafında kökünü aldım mı? Mutlak olarak çıkar. Mutlak A eşittir mutlak B. E farklı diyordu bak mutlak A mutlak B'den. O zaman bu hiçbir şekilde sağlanamaz. bir ve iki doğrudur. beş Denizli. altı. <clears throat> Şöyle yapalım. Eleyici bir soru diyebiliriz. Aşağıda Y ve G fonksiyonlarının grafikleri verilmiş duruyor bize. Tamam şöyle yapalım. Şimdi şuraya alalım. Hangileri doğrudur? Öncül öncül gidelim. A ve C arasındaki x elemanları için fx gx'ten büyüktür. Bak A ve C diyor. A şurası. Hatta biraz böyle görünmez oldu arkadaşlar. Silelim. Kırmızı seçelim ve biraz da kalın yapalım. Daha mantıklı olur. Ha, A değerleri X ile C arasındayken fx fonksiyonu gx'ten büyük müdür? Evet bak fx yani bu yeşil fonksiyon daima gx'ten yukarıda y değerleri. O zaman bu daima doğru diyebiliyoruz arkadaşlar. Peki bir A C aralığında gx fonksiyonunun ortalama değişim hızı bir bölü ikidir arkadaşlar. Bir fonksiyonun fx fonksiyonu diyelim. Fx fonksiyonun A bölü B aralığındaki değişim hızı şöyle hesaplanır. A B aralığı. E, aşağıya bakıyorum. Sınırlardan büyükten küçüğü çıkar. Sonra büyüğün görüntüsünden küçüğün görüntüsünü çıkar. Böyle bulabilirsin. Değişim hızı şöyledir aynı zamanda doğru olarak. Doğrusal fonksiyonlarda x'in katsayısı değişim hızıdır. Tamam mı?
Ee, G, Gx fonksiyonunun x'in katsayısı bir bölü iki, daima değişim hızı bir bölü ikidir. Bu doğrudur. Tamam. Bak bunu da buradan yakalayabiliyorsun. Gerektiğinde şuradaki formülasyondan da bulursun. Şimdi biraz bu eleyici olan budur. Bak şöyle düşün. F fonksiyonunda içeriye bir şey yazmıştın, sonucu B olmuş. F fonksiyonunda bak, F yeşil fonksiyonunda sonucu B olan nedir? Bak x yerine C yazınca B oluyormuş. Yani şu içerisi C olmalı. Yani iki tane F A neymiş? C. F A eşittir C bölü iki. F fonksiyonu x yerine A yazınca C bölü iki mi çıkıyor? Bak şu doğruluk çizilmesi sana şifre olacak. F fonksiyonu yeşil fonksiyonu x yerine A yazınca çıkan sonuç bu. Bu ne peki? Şurasıdır yani. Bak aynı doğru üzerine gösterildiğin zaman bunun aynıdır. Gx fonksiyonunda C yazında çıkan sonuçtur. C yazarsan C bölü ikidir. Bak aynısı. F A da C bölü iki eşittir. F fonksiyonunda A yazınca çıkan sonuçla G fonksiyonunda C yazınca çıkan sonuç aynıdır. Bu da doğrudur. <coughs> Özür dilerim. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? üç. Bir türlü alamadım yukarı. Üçünün de doğru olduğunu görüyoruz. Edirne. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.